Hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte P U B G oynuyoruz. Bakın arkadaşlar, buraya çıktığımız zaman set veriyor ve ben ilk seti alan olacağım galiba. Düşmezsek. Arkadaşlar böyle normal gitmeyin. Buradan yanlama var ve düştüm. Hayır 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 hayır. Arkadaşlar seti kaptırdım. İnşallah onlar da düşer arkadaşlar. Vallahi birisi düştü. Ya bir kişilik dedim, gittim iki kişilik açmışım arkadaşlar. Bilinçli açmadım arkadaşlar. Vallahi kusura bakmayın. Yanlışlıkla açtım. Evet ve yes. Kimse de alamamış arkadaşlar. Ben aldım. Benim oldu set. Sen ben atla. Ben niye sen atlıyor? Tamam, takip ettim. Nereye atlayacaksan atla. Oo arkadaşlar çok güzel yere atlıyoruz. Baskola oynamıyoruz arkadaşlar. Bunun baskolası da var, olmaz. Var iki kişilik olduğumuz için. Acaba Türk mü? Bir açacak mı sesini? Merhaba. Beni duyuyor musun? Merhaba. Duymuyor arkadaşlar. Türk değil demek ki. Kapatalım sesini. Evet arkadaşlar ve yere atlatmasaydım keşke. Bak çanta biri gördüm. Bu çanta bir arkadaşlar. Aldığınız şey çanta bir. Sis bombası. Thomas. Arkadaşlar M dört falan geldiği zaman değiştirin bunu. Bu çok kötü oynuyor çünkü. Oo, mini en sevdiğim silah. Ben mini ile bir kere oyun bitirmiştim. Arkadaşlar bakın, bu alacağım şey M dört. Bununla çok güzel oynanıyor arkadaşlar. Sokağa çıkma yasağında yedi yirmi dört saat ekmekçi geliyor. Ne kadar saçma ya. Bu da çanta iki arkadaşlar. Bir saniye gözüm şey oldu. İnşallah sağ salim bitiririz arkadaşlar. altmış kişilik bu normali de var. Ben Light'ın oynadım. Normalde yüz kişi var. Light'ta tabii ki de kaç kişi var? Aha. Biri sıkıyor arkadaşlar. İki numara sıkmış. Bakın arkadaşlar, şu da kask bir. Bu da V C C arkadaşlar. Ben Heh.
Abla sahip değiller.
Bilmeyen arkadaşlara öğretiyorum. Aha.
Enemies ahead! Enemy!
Çok yapıcıyı buldum. U M P var. U M P'yi alayım mı Merve sence?
Bana ne? Sana kalmış.
Adam tepeye çıktı.
Enemy! Enemy down!
Evet. Merve, ben bilenleri biliyorum zaten oynamayı bildiklerini. Bilmeyenlere öğretiyorum ben bu oyunu. Yüklemek isteyen ama abla ben bilmiyorum demek isteyenlere öğretiyorum bu oyunu. Ya da abileri olabilir, büyükler olabilir. İşte bunları öğretiyorum. Hakkınızı helal edin, adamın üstüne rushlıyorum.
İnşallah ölmem.
Enemy.
Evet arkadaşlar kafasına doğru sıktım ve aldım adamı.
Enemy down.
Merak A K M var, alayım mı?
Bana ne sabahtan
Evet alacağım ama bunun yerine alacağım.
Niye ben seviyorum diye almak zorunda
Hayır sen seviyorsun diye değil. Sen istiyorsan alacaktım ondan sonra. Evet arkadaşlar alan dışı burası. Adam
Enemy.
Adam adamı nasıl gördü?
Enemy down.
Bir M dört ile öldürdü. İki kişi arkadaşlar. İki kişi de bot zaten.
Enemy down.
Ben öldürdüm adamı arkadaşlar. Bu zaten bottu.
Enemy down.
Bunda bir şey yok. Şurada çöpleri de atalım da. Bu kasklara bayılıyorum ya. Hı. Her daim geliyorsun zaten. Gitmene ne gerek var? Sokağa çıkma yasağına çok geliyor ama bu son sokağa çıkma yasağı. Herkes istediği gibi çıkabilir sokağa. Evet arkadaşlar şu yuvarlak olanın içine girmeyi unutmayın. Çünkü o alan içi. Bakın şurada drop var.
Enemies ahead.
Bir numara yanıma gel. Ay iki numara işte. Bir numara benden de duymuyor arkadaşlar.
Fall back to safe zone.
Bunu anlar belki.
Enemies ahead.
Hakiki söylüyorum adama. Hiç gitmesin bence.
Let's go.
Zaten çok geliyor. Evet arkadaşlar. Ay. Arkadaşlar her iki günde bir P U B G videoları gelecek devamı. Adam benden önce drop'u alırsa bir şey diyeceğim yani ona. Dur beni dinle. Daha arabayı süremiyor ki. Hemen arkadaşlar. Hemen atlayıp alacağım A K M'yi çıkalım elimize. Arkadaşlar adam var. Ya mal mısın oğlum? Bir dursana, öldürelim adamları ya. Dur şurada dur. Adam gittikten sonra dur. Ne ala memleket.
Belki arkadaşlar alamayıp A V M'yi bırakmışlardır. Belki A V M vardır daha doğrusu. Oha, çanta üç. M P almışlar. iki numara sayesinde dursaydı alacaktık biz onu zaten. Arabayı patlatmış arkadaşlar. Şöyle duman çıkarsa araba patlamış olur. Gelin şöyle patlatalım.
Enemy.
Evet, bu üç x niye bunda duruyor, bunda durması gerekirken? Evet arkadaşlar. Takip isteğiniz onaylanın. Cemre Solmaz. Arkadaşlar TikTok'a girdim yanlışlıkla, özür dilerim. TikTok'a da sonra gireceğim ama şimdi değil.
Enemy down.
Evet arkadaşlar, arkamdakini bir halledersem.
Enemy down.
Arkadaşlar bayılttığınız zaman tamamıyla yapın ki sizi öldürdüğü zaman arkadaşını kaldırmasın diye. Nerede adam? Şuraya çok adama gitme ihtimali var.
Enemies ahead. Enemy.
Kar doksan sekizi var arkadaşlar. Hay ben böyle bir ya.
Enemy. Enemy. Enemy down.
Arkadaşlar öldürdü onu. İki numara ama ben alacağım onu şimdi silahını. Evet arkadaşlar bakın tahminim doğru çıkmış. Kar doksan sekizi var. Ben aldım arkadaşlar. Hadi bir git. A V M'ye düştüm. İki numara beni gel kaldır, iki numara çabuk çabuk. Allah'ım öldüm arkadaşlar çünkü çok çok canım var. Kaldır çabuk kaldır kaldır. İki numara kaldır çabuk. Son anda tuttu arkadaşlar. Küçücük canım var. Öldüm zannettim ama ölmemişim. Bak şimdi ben onu nasıl alacağım. Bak izle. Üstümüze rushlayacak. Kit basalım iki dakika şurada.
Enemy.
Bayılmaz o. Çok güzel oynuyor galiba.
Arkadaşlar son dakikada aldı beni. Bunları da. Gel içeri gel. Mikrofonu açmadım, duymuyorsun tabii de. Hadi bir git arkadaşlar, yine bayıldım A V M'ye.
Enemy. Enemy down.
Gel beni kaldır, gel beni kaldır.
Enemy.
Arkadaşlar galiba hileydi o adam. Rakip izleye tıklayalım bakalım. Evet arkadaşlar, o adam çok fena hileydi. Çık. Hile arkadaşlar o. Kusura bakmayın, yanlışlıkla TikTok'a girdim. Çık çık ya. Şu an seninle hiç oynayamayacağım. Evet arkadaşlar, inşallah beğenmişsinizdir. Devamı gelecek bu videonun sonuna geldik. Bizi izlediğiniz için hoş geldiniz. Abone olmayı unutmayın. yüzde beş yüz bin like gel yüzde elli like gelirse devamı gelecek. Görüşmek üzere arkadaşlar.